Fırtınalardan Bihaber, Hicran Hanzade. Yüzünde gülümseme var diye her daim mutlu sanırlar seni. Ruhunda kopan fırtınalardan bihaber, sığınakta emin yer buldu diye çekemezler bile. Ah be sol yanımın şiiri, ne vardı bizi ellere güldürecek? Ne çapalar tutundu yerine, ne gemiler sağlamda bu limanda. Okyanus sallandı senin yokluğunda. Sen iki dalganın hesabındasın. Ben iki hidrojeni bir oksijene çarptırır gibi iki umudu bir heyecana ekleyip sağanak sağanak üzerine yağdırmaya gayret ederken sen karamsarlığını şemsiye yaptın benliğine. Üzerinize afiyet, aşkı bal enfeksiyona tutulmuşum. Şifa niyetine yarın lebinden bir meşk istesem çok mudur?